Merhabalar sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olan herkese. Sevgili ikizler, yirmi üç Mart ile yirmi dokuz Mart arasındaki bir haftalık yorumlarımla karşınızdayım. Gündemimiz evet koronavirüstü, çünkü çokça sizden koronavirüsle ilgili soru geldi. E, ama Kasım ayında iki bin on dokuzda e, ve Aralık ayının iki bin on dokuzun sonunda iki ayrı videoyla zaten e, hem depremlerle ilgili hem bir Çin'den yayılacak bir virüsle ilgili ve ekonomi problemleriyle ilgili dünyadaki e, bir e, video yayınlamıştım. Şubat ayında da bunu özetleyen başka bir video yayınladım. E, bu videomun altına onları koyarım, izlersiniz. E, ve ne zamana kadar sürecek bu özellikle Türkiye'nin koronavirüs gündemi diye sorularınız geliyor. beş Haziran'da, beş Temmuz'da, yirmi bir Haziran'da tutulmalar var. E, bu Haziran-Temmuz tutulmalarını tabii sonunda otuz Kasım ve on dört Aralık'ta da tutulmalar var. Ama onlar o kadar çok fazla etkili değil bununla ilgili. Ee, ve Haziran-Temmuz tutulmalarını e, atlattıktan sonra gündemimizden yavaş yavaş ayrılıyor olacak koronavirüs. Ee, şimdi gelelim yirmi üç yirmi dokuz Mayıs, e, Mart arasındaki bir haftalık yorumunuza. Nedense Mart ayı boyunca para sizin için çok önemli oldu. Nedense diyorum çünkü İkizler Burcu'nun ilk gündemi para değildir. Sosyalleşmesidir, ailesidir, ilişkileridir, evliliğidir, e, sevdikleridir ama e, ilk planda para gelmez İkizler Burcu için. Yalnız e, belli ki ayağımızı yorganımıza göre uzatmadık mı diyelim ya da bazı harcamalarımız düşündüğümüzden yüksek oldu mu diyelim. Bir kredi yapılandırması ya da bir burs arayışınız olabilir. E, tam da bu hafta. Aynı zamanda e, belki de bir anlaşmazlık nedeniyle şirketinizi mahkemeye verebilirsiniz. E, özellikle şahitlerle birlikte mahkeme durumunuz olabilir ya da bunun için ilk başlangıcı yapabilirsiniz. Bir dava süreci, bir mahkeme süreciniz bu hafta olabilir. Şimdi bu hafta aslında yani şunlar çok etkili değil. Ee, Jüpiter Oğlak Burcu'nda sizin için çok etkili değil. Ee, ve yani özellikle bu hafta ve Venüs Boğa Burcu'nda sizin için şu anda çok etkili bir e, şey yok e, Venüs'ün de. Aynı zamanda e, Mars Oğlak Burcu'nda, bu da sizin için çok fazla etkili değil. Yani bir gayretiniz, ekstra bir gücünüz bu hafta maalesef onu beklemeyin, onu aramayın. E, ama özellikle Nisan ayı birlikteliğiniz, ilişkiniz ve evliliğiniz e, ya da ikili ilişkiler, aşk hayatınız gerçekten çok coşkulu olacak. E, Nisan ayı bu aydan daha başka olacak. E, şimdiden onu söyleyeyim sevgili ikizler. E, yirmi Mart bir Temmuz iki Temmuz arasında yirmi iki Mart'ta etkisini ilk olarak göreceğiz. Satürn e, Kova burcuna geçiş yapıyor. iki bin on yedi iki bin on sekiz gibi ve sonrasındaki para problemlerinizdeki gibi sorunlarınız kalmıyor olacak. yirmi iki Mart'tan itibaren bıçakla kesilmiş gibi güzel haberleri arka arkaya alıyorsunuz ve para konusundaki krizlerinizi çözüyorsunuz iki Temmuz'a kadar. Sonrasında bir retro durum var ama yine Aralık ayından itibaren para konusunda gerçekten güzel bir e, artık çizgiye geçiş yapıyorsunuz. Mart e, iki bin yirmi üçe kadar. Ee, sevgili ikizler, bu evet güzel bir ay genel itibariyle, fakat tabii ki dışarıdan çokça, e, duyduklarımız için endişelendik. Ee, ki, ki herkes kişisel doğum haritasında özellikle böyle bir biyolojik savaşa ya da bir virüse, e, ya da kronik hastalıklara, akut bir hastalık olmayabilir, kronik hastalıklara yenik düşüp düşmeyeceğini sordu. E, pek çok ikizler burcu, e, doğum haritası çalışması açtı, okudu, öğrendi. Gerçekten tebrik ederim. E, tutulmalardan nasıl etkileneceklerini, kuzey ay düğümlerini, güney ay düğümlerini, yerlerini hepsini, e, ikizler burcu gerçekten çok ilgili. Gelen sorular profesyonelce, öyle söyleyeyim. Ee, ve tabii ben aslında bir astroloji eğitimi vermeyi planlıyorum, istiyorum her seferinde ama inanın hiç vaktim yok. Çünkü kişisel doğum haritalarınız çok zamanımı almakta haliyle. Ee, şimdi bu küresel problemden ne zaman kurtuluruz konusu dediğim gibi Mayıs Haziran'da da gündemimiz bu olur. Fakat, e, biraz aslında biraz da bilgi kirliliği ve karmaşa söz konusu, özellikle bizim ülkemizde iyi yönetilen bir süreç olduğuna lütfen ikna olun. Evet tamam, pek çok noktadan farklı videolar, farklı rakamlar, işte ölü sayıları falan geliyor ama inanın her yıl gripten zaten kitlelerle insanlar, e, hayatlarını kaybediyorlar. Biz bunun, e, şimdi adını başka türlü koyunca ve bu kadar medyatik olunca, e, aynı rakamları yakalamadan bile çok fazla korktuğumuz zamanlar oldu. Ama kendimizi eğer ki tecrit eder, ev ortamında kendimize güzel vakit ayırabilirsek, bunu böyle değerlendirebilirsek, evden çalışabilirsek, evden çıkmazsak biraz daha böyle bir iki hafta daha kendimizi korumuş olacağız. Bana kalırsa bir ay çıkmayın. Ee, ben sizi videolarla desteklerim ya da, e, kendinize belki bir YouTube kanalı açabilirsiniz ev ortamında. Ee, sevgili ikizler, sorularınız olursa bekliyorum. yirmi dört Mart'ta güzel bir yeni ay var. Koç burcunun üzerinde bir yeni ay. Unuttuk bakın bunu da. Ee, bu yirmi dört Mart, e, yeni ayı da sizin için, e, güzel bir, e, para konusunda güzel bir fırsat, e, haberi getirecek. Özellikle, e, aynı zamanda da çok hareketli günleriniz olacak. Arkadaşlarınızla, ailenizle aynı ortamda bulunabileceksiniz. Aslında, e, başka bir dönem olsa, bu koronavirüs gündemimiz olmasaydı güzel bir düğün, nişan bir şeyde bulunacaksınız, bir etkinlikte diyecektim ama, e, koronavirüs var varsa bile gitmeyin o düğüne, nişana. Şimdiden böyle ifade edeyim. E, Nisan ayında daha güzel haberler için buluşmak, görüşmek üzere. E, hoşça kalın.